Kemençeci Nikolaki'ye ait Mahur Saz Semaisi'nin süsleme örnekleri. Bu dersteki konumuz bu. Eserin girişinde bir akor sesi kullanabiliriz. Sol, si, re, sol. Si, si, la, sol, sol, fa, mi. Si, si, la, sol, sol, fa, mi. Fa, sol, fa, mi, re. Hatta bu sondaki solü yine şeklinde yapabiliriz akor. Veya peste doğru bir oktav geri gelebiliriz bu nota değeri boyunca. Sonrasında sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, do, si yapacağız. Bu si'yi pozisyon değişiminde alıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, do, si, sol, la. Sonrasında re, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol yaparken re, do, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, sol kesintili kesintili düşebilirsiniz. Teslim hanesinde ise mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, la, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re yapabilirsiniz. La, sol, fa, mi bölümünü. Veya la, la, sol, fa, fa, mi, re. Sonrasında fa, mi, re oktavlı. Bunu yaptıktan sonra fa, mi, re, do, mi, re, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, re, do, mi, re. Do diyez re'yi re, do, mi, re şeklinde bir bağlantı yapabilirsiniz. Sol, re, do, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, do, si, la, sol, fa, mi, fa, sol. Bu solü de yine değerince tize doğru bir oktav taşıyabilirsiniz teslime geri dönmek için.
Şeklinde bir icra çıkacak. İkinci haneye geçtiğimizde sol, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol. Burada bir şey yok. Do, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, la, si. Re, re, do, si, la, si. Bu gelişleri şu şekilde işaret parmağıyla halledebilirsiniz. Bu bölümde ise si, do, re, mi, fa, sol, la'yı kendi içinde her notayı, yani her sekizlik notayı 16'lık üçlemelerle bezeyebiliriz kendileri ile şeklinde. Bundan sonraki ölçüsünde la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol bölümünde la, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol döndürebilirsiniz. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol kendi içinde bir üçleme grupları oluşturabiliriz. Hepsi 16'lık trioleye dönecek. Si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si şeklinde gidecek. Şeklinde de bir süsleme yapılabilir. Üçüncü hanede si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, re, do, si, la, sol, sol, si, re, sol, la, si, la, do, si. Pozisyon değişimleri var burada. Do, do, si, si, la, sol, la, si, sol, la, la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol şeklinde gidebilir. Dördüncü hanedeki durum eserin solfejini yaptığım videoda belirttiğim üzere buradaki noktalı dörtlüklerin noktalarını orijinal nota gibi görüp, yani sol, sol, si, si, re, re, sol, sol şeklinde çalabiliriz. Dördüncü hanelerde saz semailerin özellikleri gereği usul değişimi ve metronom değişimi bulunmakta. Bu haneyi başlı başına normal halde gördüğünüz gibi icra etmek yetecektir.
Tabi dördüncü hanenin bu bölümüne geldiğimiz zaman da yavaşlamak esastır. Sonrasında teslime dönüyor. Şimdi baştan aşağı böyle bir süsleme örnekli göstereyim. Sizler de alabildiğinizi kapabildiğinizi kapın.
Şeklinde. Evet, genel üzerinden, genel abonelik bölümünden yayınladığım Mahur Saz Semaisi'nin süslemeli örneğini sizlerle paylaştım. Sizler de çalışmalarınızı bu tavsiyeler doğrultusunda devam ettirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.